Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere iki tane ürün göstereceğim. Belki 3 tane olabilir. Bu mikrofonlarla alakalı başlıktan gördüğünüz üzere. Bir tanesi Amazon'dan sipariş verdiğim Maono mikrofonla alakalı ki bunun da modeli şu şekilde pm461tr olarak geçiyor ama bu RGB modeli. Bir tane de çok denk gelebileceğiniz bir model değil artık ama genel olarak bu internette baktığımız zaman BM300 modelleriyle aslında birebir neredeyse aynı MK F200TL olan bir mikrofonum var. İkisi de kondansatör mikrofon. İkisinin de teknik özelliklerinden biraz bahsedeceğim. Kalitelerini de zaten size direkt göstermeye çalışacağım. Şimdi eğer özelliklerinden bahsedecek olursak Maono için şunu söyleyebilirim arkadaşlar. 190 192 kHz ve 24 bitte ses kaydı alabiliyor. Ve mikrofon tipi zaten kondansatör ikisinin de. İkisi de kardiyoid mikrofon. Frekans aralıklarında bir farklılık var. Mesela Maono 20 Hz ile 20 kHz arası frekans aralığı varmış. Ve internet sitesinde farklı yazıyor. Bunun kablo tipi de şu şekilde. USB-B buraya takıyorsunuz. Kendi standı var. Normal USB-A'yı da bilgisayarınızda USB olarak bağlayabiliyorsunuz. BM300'e gelecek olursak da şu şekilde. Bunun da yine aynı şekilde 20 Hz ile 20 kHz arasında bir frekans aralığı var. USB'den 5 voltluk bir güç alıyor. XLR bağlantısı var direkt. Şurada göreceğiniz üzere şöyle göstermeye çalışacağım. XLR bağlantısı buraya yapılıyor. USB ve 3.5 mm'lik jack'ı var. Bunu bilgisayarın arkasına taktığınız zaman, XLR'da bunu taktığınız zaman aktif edebiliyorsunuz. Çünkü 5 voltluk bir enerji girişi olması gerekiyor. Şimdi bunların sesleriyle arasındaki aslında farkı göstereceğim ben size. Çünkü teknik olarak bilgilere zaten internetten ulaşabilirsiniz. Önemli olan normal, hiçbir şekilde editlenmemiş sesi nasıl alıyor. Bunları merak ettiğinizden eminim ki genelde ben de mikrofon araştırması yaptığım zaman bunlara bakıyorum. Ses kalitelerine geçmeden önce size öncelikle yakından ürünleri göstermek istiyorum. Bunda bir pop filtresi geliyor bu şekilde ve burada eco ayarı ve gain ayarı var. Aslında volümden bahsettiği alacağı mesafe ayarlıyorsunuz. Ben bunu 3-4 senedir belki de kullanıyorum. Gördüğünüz gibi XLR girişi var. Tamamen metal bir kasa. Sağlam yani, onu söyleyebilirim. Herhangi bir sorun olmadı, yıllar boyunca kullandım. Bazen yeri geldi düştü standından, işte çıktı tutamacından, yine de bir şey olmadı. Burada Maono'ya hemen yakın çekim almak istiyorum çünkü şu anda standımda takılı. Arkadaşlar şimdi Maono'ya geldiğimiz zaman Maono'nun tamamı plastik. Şurada bir demir gibi bir malzemesi var, ızgarası var. RGB'sini herhangi bir şekilde değiştiremiyorsunuz. Otomatik olarak kendisi renk değiştiriyor. Burada bir gain ayarımız var tekrardan şu kısımda göreceğiniz üzere. Sadece gain'i var, herhangi bir yerde mute alabileceğiniz bir tuş yok. Standı gayet gördüğünüz gibi montajı falan kolay oldu. Bunun standı daha güzel. Burada USB B'yi görebiliyorsunuz. Diğer taraftan da USB A'dan da bilgisayarınızda bunun bağlantısını yapabiliyorsunuz. Direkt tak kullan çalıştır şeklinde çalışıyor. Öncelikle Maono'nun sesiyle başlayalım hemen. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şu an sesimi Maono PM461'den alıyorsunuz. Herhangi bir edit yok. Direkt mikrofonun giriş kısmından OBS'e verdim. Şu an gain ayarımız da %75 civarında. Evet arkadaşlar, şu an sesimi MK'dan, hatta şu an güncelde bulabileceğiniz BM300'den duyuyorsunuz. USB direkt, hatta şöyle bir imkanımız var. Direkt bilgisayara takmanıza gerek yok. 5 volt alabileceği herhangi bir işte prizinizin üzerinde varsa mesela ondan kullanabilirsiniz benim yaptığım gibi. Anakartın ses girişinden taktım ve herhangi bir edit yok, herhangi bir filtre yok. Sesimi direkt BM300'den duyuyorsunuz. Aradaki mesafeyi de hatta şöyle göstereyim. Gain kısmımız neredeyse %95'e kadar açık. Şöyle yarıya kadar getiriyorum. Yarıya kadar getirdiğim zaman aynı mesafede de bu şekilde duyabiliyorsunuz. Zaten cardioid bana doğru bakıyor şu anda. Bunun tek farkı ona göre Echo modu var. Echo'yu açtığım zaman da bu şekilde sesimi duyabilirsiniz. Gain'i tekrardan yükseltiyorum. Echo da bu şekilde. Yani ikisinin arasındaki ses farkı, hatta şöyle yapalım, ben hemen hızlıca aralarında geçiş yapacağım. Şu an sesimi Maono'dan duyuyorsunuz. Maono'yu hatta şöyle bir karış kadar mesafeye getiriyorum çünkü standım zaten halihazırda var. Bu yüzden değiştirmeme gerek yok. Genel olarak duracak olan mesafesi budur arkadaşlar zaten. Şu anda sesimi Maono'dan duyuyorsunuz. Hemen ses girişimizi değiştirip bu sefer tekrardan şey alıyorum. BM300'e alıyorum. Merhaba arkadaşlar, şu an sesimi de BM300'den duyuyorsunuz. Aralarındaki farkı en azından arka arkaya koydum ki daha iyi anlayabilirsiniz. İkisinin de fiyatları belki değişkenlik gösterebilir. En mantıklı olanı almak isteyebilirsiniz. Ben tekrardan buradan Maono'ya geçeyim. Şu an sesimi Maono'dan duyuyorsunuz. Bunu tutmak istemiyorum. Maono'yu ben totalde 600 lira kadar bir fiyatı aldım. Dolar bile sürekli artıyor biliyorsunuz. Gün geçtikçe onun da fiyatı değişecek muhtemelen. Ben bunu alırken 450 lira kadar kendi fiyatı vardı Amazon'da. Yurt dışından geldiği zaman da işte bir 150 lira kadar da ayrıyetten bir masrafı vardı buraya gelmesi için. BM300'ler de yine bu fiyatlara yakın diye biliyorum. Ama bir tanesi direkt USB, bir tanesi 5 voltluk, ayrıyetten bir de 3.5 mm'lik jack ile beraber kullanılabiliyor. XLR girişli. Buna Phantom Power olmuyormuş bu arada, bunu da sordum. İkisinin arasında da en kullanışlı olan da bence bu midik olduğu için ve RGB olduğu için günümüze daha uygun geliyor ve daha tok ses aldığını söyleyebilirim. Yani benim düşünceme göre Maono şu anda daha iyi ve daha kaliteli bir ses alıyor. Sizin düşünceleriniz neler? Alta yazmayı unutmayın. Hatta bonus olarak size bir mikrofon daha gösterebilirim aslında.
Evet arkadaşlar, size bonus olarak göstermek istediğim mikrofonsa G Pro X'in, Logitech G Pro X'in Blue Voice'lı mikrofonu. Gördüğünüz gibi hatta ses bayağı yüksek geliyor. Bunu birazcık kısacağım ayarlarından. Şöyle yapalım. Ayarlarımı da çok soran olmuştu. En azından onlar için de bir video olmuş olsun.
Şu an hala gördüğüm kadarıyla yüksek bir şekilde vuruyor. Yani %55'e neredeyse getirdim. O halde bile OBS'ten kısmımı gerektiriyor. Biliyorsunuz ki bunun üzerinde bir ayar, ses ayar düğmesi yok. O yüzden onun üzerine değiştiremiyorum. Burada şu anda yayıncı bir profilini kullanıyorum. Yayıncı bir profiline bile bu şekilde bir ses alabiliyoruz. Yani bu da bayağı kaliteli. Eğer işte kulaklıkta bir mikrofon sevmiyorsanız, standı olsun, rahat edeyim, hani direkt önüme çekeyim derseniz BM300 veyahut da Maono şu anda fiyat performans olarak iyi mikrofonlar. Artık kapanışa geçmeden önce sizin düşünceleriniz, sizin yorumlarınız nelerdir? Hangi mikrofon sizin için daha mantıklı? Bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa da bu arada yorumlarda sorarsanız ben de size cevaplamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.